Bu katliamda yaşamını yitiren yurttaşlarımızın yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sayıları ne kadardır, yaralı sayısı ne kadardır bilemiyoruz. Net bir şey söylenemiyor. Ama yaralı olan yurttaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Umarız rakamlar çoğalmaz. Yeni ölüm haberleri gelmez. Şimdi tabii Gökhan, bu saldırılar sivillere yönelik saldırılardan öte çok açık bir biçimde <clears throat> bu eylemler halka karşı yapılmış eylemlerdir. Hangi gerekçeniz ve hangi öfkeniz, tepkiniz nedeniyle yapıyor olursanız olun, ortada, sonuçları ortadadır ve bu tip bireysel kör terör eylemleri döner gelir, halkı halkları vurur. Sonuçları da halkları vurur. Sonuçlarının da halka halklara bir yararı, faydası yoktur. Onun için bu açıdan çok bizim açımızdan çok öyle konuşulacak, acaba şöyle miydi, böyle miydi, işte efendim şu hedefleme oldu, şu amaçlama oldu gibi bir amaç, sonuç ve hedefler itibariyle övülecek bir yanı yoktur bunların. Çok açık ki halklar kaybeder, halklar acı çeker ve bu tip eylemlerde halklara acı verir, halklara acı çektirir. Peki ama bununla sınırlı olur mu? Olmaz. Elbette öbür taraftan da devletlere, hükümetlere, egemen sınıflara güç verir. Onların güçlenmesi için koşulları, zemini daha da şey hale getirir, olgun hale getirir. Böyle de bakınca böylesi kör terör eylemlerinin, bireysel terör eylemlerinin ne Türkiye halklarına, Türk, Kürt veya bütün inançlardan Türkiye işçi ve emekçilerine bir yararı olmaz, bir faydası olmaz. Siyaseten de olmaz. Gelecek açısından uzun, yakın, orta vade ne derseniz deyin, gelecek açısından da yararı olmaz.